Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eşeysiz üremenin kalan iki önemli kısmına geldik ve buradan sonra da mitoz bölünmeyi tamamen bitirmiş oluyoruz. Mitoz ve eşeysiz bölünme kısmını. Şimdi partenogenez ile üremeye baktığımızda sizin aklınıza gelecek olan ilk canlılar kesinlikle arılar olmalı. Çünkü burada dişi arılar mayoz bölünmeyle yumurta hücresi oluşturabiliyorlar ve bu hücresinin döllenmeden mitozla gelişip yeni bir birey oluşturmasına biz partenogenez diyoruz. Şimdi ilk etapta bilecek olduğumuz noktalar bunlar. Omurgasız canlılardan arı yapıyor, karınca yapıyor, yaprak bitleri yapıyor, su pireleri yapıyor. Omurgasızlardan yine çekirge, bazı böcek türleri ve kelebekler de bu şekilde üreyebilirken arkadaş bazı balıklar, bazı kurbağalar, sürüngenler ve kuşlarda bile bunlar görülebiliyor. Partenogenezle çoğalan türler aynı zamanda eşeyli üreme de yapabiliyor. Ve biz özellikle bunları bal arılarında inceleyeceğimiz için cinsiyet dağılımı da şu şekilde. Abi 2N dişi, N de erkektir diyeceğiz. Gelin bunları oluşumuna bir bakalım. Şimdi kraliçe arı şu tarafta gördüğünüz gibi mayoz bölünme gerçekleştirmiş değil mi? Burada da abi erkek arı N kromozomlu olduğu için mitoz bölünmeyle spermlerini oluşturmuşlar. Şimdi burada yumurtalar 4 tane yumurtayı oluşturdu. Bunun bir tanesi döllenmeye katıldı. Abi dolayısıyla şuradaki safhanın tamamı aslında eşeyli üreme çeşidi. Biri anneden biri babadan gelen gametlerin birleşmesi olayı var. Ama burada da şöyle bir ince var. Bu oluşan zigotun cinsiyeti kesinlikle dişidir. Neden? Bir önceki kısımda ne dedik abi? İki enler her zaman dişi, en kromozomlular da erkek de. Lakin burada şöyle bir şey çıkıyor. Bu zigotu ben polen ile beslersem veyahut arı sütü ile beslersem işte farklı özellikte dişiler çıkacak. Polenle besledim. Gördüğünüz gibi işçi arı oldu ama işçi arılar nasılmış arkadaşlar? Kısırmış. Arı sütüyle beslenir ve bu kovan kendine yeni bir kraliçe arı seçer. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken olay, beslenme çeşitlerine göre bu zigottan farklı nitelikte dişi çıkması olayına biz modifikasyon diyoruz.
Ha, karşımıza çıkar çıkmaz bilmiyorum, bu bulunsun. Okul kitaplarında az da olsa bahsediyordu çünkü bunlardan. Şimdi bu yumurtalardan ben birini döllenmeye kattım. Döllenmeye katıldıktan sonra şuradaki 3 tane yumurta döllenmeden gelişerek partenogenezle erkek arıyı oluşturdu. Ya baksanıza, erkek arı zaten kraliçe arıdan küçük boyutlu. Abi işçi arıdan da küçük boyutlu. Ama burada çok önemli bir not var. Oluşan erkek arılar eşeysiz üremesine rağmen genetik özellikleri birbirinden farklıdır. Neden? Bu çok önemli bir not. Çünkü mayoz bölünmeyle oluşan şu yumurtaların genotipleri birbirlerinden farklı. Bu oluşan yumurtalar mayozla oluştuğu için bunların her birisinde örnek veriyorum. Birinde büyük A, büyük B var. Birinde büyük A, küçük B var. Diğerinde de küçük A, küçük B var. Artık bunlar mayozdan sonra mitoz bölünme geçirerek erkek arı oluşturdukları için genetik özellikleri birbirinden farklı. Neden dedik? Bunu da göstermiş olduk. Yumurtalar mayoz bölünmeyle oluşuyor. Partenogenezde mayoz bölünme sonucunda oluşan yumurtalardan oluşuyor. Bu kısım önem arz eder. Eşeysiz üremenin içerisinde de en fazla bu kısımdan soru geldi. Şimdi bir de bu senelerde üzerinde çok durdukları vejetatif üreme var. Yüksek yapılı gelişmiş bir bitkinin kökünden, gövdesinden, dalından ya da yaprağından alınan bir yere ve aynı genetik yapıya sahip olan kısımlarından yeni bir bitki oluşturmasına biz vejetatif üreme diyoruz. Bunların temeli tabii ki de mitoza ve yenilenmeye dayalı. Sürünücü gövdeyle ürememiz var. Mesela stolonlar. Bunlar özellikle gövdeleri toprak üzerinde sürünürler ve oraya giderekten yeniden kök salarlar. Mesela işte çilek bitkisi bunlara en büyük örnek. Bunlar biraz büyüdü ama bunlar tekrar kısımları toprağa böyle indi gövdeleri. Ne oldu? Burada yeniden köklendi. Yeniden bir çilek bitkisi görülebildi. Bakınız şurada sürünücü gövde çok rahat da gözüküyor. Şurada köklenmiş, burada köklenmiş, burada köklenmiş. Değil mi bunlar? Aa bak burada da köklenmiş mesela. Yumru gövde. Şimdi patates ve yer elması gibi canlılarda, bitkilerde daha doğrusu, bunların toprak altılarında yumruları vardır abi. Biz bu yumruları alırız ki bu yumru çoğunlukla patates olarak zaten tüketiyoruz biz bunları. Bunların içerilerindeki bulunan nodyum denilen Gözlerden gelişiyor yeni sürgünler. Yani siz bu patatesi toprağa ektiğinizde oradan yeni bir patates bitkisi ortaya çıkıyor. İşte bu tip üremeye biz yumru ile üreme diyoruz. Rizomlar var. Rizomlar da yedek besin depo eden, toprak altında yatay bir şekilde uzanan yapılardır. Örneği lazım abi bize ki bu örneklerden de <coughs> en iyisi zencefil. Bu zencefiller abi bak şurada rizom rizom gözüküyorlar bunlar. Alırsınız, toprağa ekersiniz, yeniden bir zencefil oluşturabilirsiniz. Çelik ile üreme. Begonya, sardunya, menekşe. Bu canlılarda ya bu gibi saksı bitkilerinde gövdesinden, dalından ya da yapraklarından alınan çelik adı verilen parçaların kullanılmasıyla yeni bitki elde edilebiliyor. Yani şöyle bir şey söyleyebilirsiniz bu çeşitlerde. Mesela çelikle üremeden bir tanesi aşılama. Özellikle süs bitkilerinde, ekonomik değerleri yüksek olan bitkilerde ve meyve ağaçlarında çok kullanılan bir yöntem. İki farklı bitki parçasını kaynaştırıp tek bir bitkiymiş gibi büyütülür ve oluşan bitkiden üretilen meyve eskisine göre nazaran daha büyük olur ve dolayısıyla bunlardan daha fazla üretip daha sağlıklı ve daha sağlam üretilebiliyor. Aşılama yöntemiyle eklenen parçaya biz aşı diyoruz. Aha da gördüğünüz gibi şunlar bir aşı ve aşının yapıldığı kök kısmına da biz anaç adını veriyormuşuz. Şunlar da birer anaçmış. Dallandırma var arkadaşlar. Dallandırma bitkinin mesela tohumla üretimi zor olan bir bitkinin oluşmuş halinden bir tane abi dalını alıyorsunuz, çat diye toprağa ekiyorsunuz. Dallandırma yöntemiyle ana bitkinin genç bir dalı alınır. Ana bitkiden ayrılmadan yalnızca uçları hava alacak şekilde toprağa gömülür ve yeni bitki oluşur. Ve genetik özellikleri birbirinin aynısı olur. Doku kültürü dediğimiz bir şey var. Bu da son zamanlarda özellikle biyoteknolojinin gelişmesiyle laboratuvarlarda, steril şartlarda elde ediliyor. Ve önemli olan noktası da şu: ekonomik değeri yüksek, üretimi zor olan bitkilerin ya da soyu tükenmekte olan türlerin korunmasına yönelik bir çalışmadır. Bizdeki kök hücreler gibi bitkilerde de kök hücreler var arkadaşlar. Yani ben elimi kestiğimde yenileniyor ya, kök hücreler sayesinde yenileniyor bunlar. Bitkide de işte bu kök hücresi bitkinin kökünde ve gövdesinde bulunan, uçlarında bulunan meristemler var. Bunlar daha bir yaprağa, bir dala ya da başka bir çiçeğe farklılaşmamış. Ben bunları alıyorum. İstenilen bitkideki kökün veya ucundaki meristem hücrelerini aldım. Steril ortamda bunları besi ortamına koydum, büyüttüm. Bunlar büyüdü büyüdü. Kallus denilen bir ortama alındı. Yani kallus denilen düzensiz hücre topluluğu bir ortama alındı ve bu ortamda da bunların farklılaşmasını sağlayacak hormonlar verildi. Bakınız abi, kök hücresinden alınan meristem hücreleri ben birazcık daha büyüttüm, kallus yaptım. Bunlara da bitkisel hormonları verdim. Bu bitkisel hormonlar sayesinde yeni bir kök, yeni bir gövde oluşturdum. Doku kültürü sayesinde de ben istenilen özelliklere sahip bitkilerden milyonlarca elde edebiliyorum. Havuç bu şekilde üretiliyor. Turplar bu şekilde üretiliyor. Özellikle muzlar bu şekilde üretiliyor. Çekirdekleri yok. Çekirdeksiz karpuzu ben bu şekilde üretebiliyorum. Bazı bitkilerde farklılaşan bu hücreler embriyoyu oluşturabilirler ve yapay tohum olarak kullanılıyor. İşte günümüzde en çok satılan tohum çeşitleri de maalesef bunlar. Soğanla ürememiz var. Bahçecilik ve tarım sektöründe çok kullanılır. Lale, zambak, nergizlerin böyle bildiğiniz bir soğan yapısı vardır. Onu alırsınız, toprağa ekersiniz ve buradan yeni bitkiler elde edersiniz. Ve özellikle bunlardan lale, zambak ve nergizin ticari değeri çok fazla vardır. Üretilir, üretildikçe de yurt dışına ihraç edilir bunlar. Lakin bir de bunların önemleri var. Şimdi vejetatif üreme neden günümüz için önemli? Çünkü nesli tükenen ya da tükenme tehlikesindeki olan bitkileri çoğaltıp koruyabilirim. Ticari değeri yüksek olan bitkileri çoğaltırım, ülke ekonomisine katkıda bulunabilirim. Buradaki özellikle ilaç yapımında kullanılan bitkileri üretmede çok kullanırız. Dolayısıyla abi bunları kontrollü bir şekilde yok olmasına izin vermeden çoğaltır ve diğer yerlere ihraç ederim, ilaç üretirim ve tıpta hastalıkların tedavisinde çok fazla kullanabilirim. Ve böylelikle arkadaşlar partenogenez ve vejetatif üremeyi de bitirdik. Mitoz ve eşeysiz üreme konusu böylelikle bitiyor. Muhtemelen yazılı zamanlarına doğru size bir yazılı çalışmasıyla hazırlanır. Arkasından da bir mayoz bölünmeye doğru serüvenimize devam ederiz. O zamana kadar tekrarlarınızı unutmayınız. Önemli olan yerleri yazdım. Ufacık bir postite yazabilirsiniz bunları. Önünüzde bulunsun. Soruyu çözerken ya da bir yazılıyı çözerken o kağıttan bakarak yapabilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda buluşabiliriz. Bunlara karşı muhakkak bir cevap alacaksınız. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.